Irak Büyükelçisini arayarak sorunu çözmelerini istedi.
Bir baktırabilir misiniz?
Megastar Ajda Pekkan'ın unvanlarına bir yenisi daha eklendi. Ajda Pekkan artık bir modacı. Hafta içinde kendi tasarımlarını tanıtan Megastar önceki gece verdiği konsere de yine kendi imzasını taşıyan kıyafetiyle çıktı.
Kimler geldi hayatımdan, kimler geçti, hiçbirisi
Süperstar bu kez Türk Eğitim Derneği yararına sahne aldı. Enbe Orkestrası ile birlikte 60 öğrencinin daha öğrenim görmesine yardımcı oldu.
Korkma, bu akşam gelip çalmam kapını, başkası paylaşıyor alın yazını.
Ajda Pekkan konserlerinde şarkıları kadar cesur kostümleriyle de dikkat çekiyor. Kimi gün mayoyla sahneye çıktı süperstar, kimi gün de şarkılarını çuvalla seslendirdi. Moda ikonu artık sahneye kendi imzasını taşıyan tasarımlarla çıkacak. Süperstar'ın yanına bir de modacı unvanı ekleyen Ajda Pekkan, hafta içinde de 25 parçadan oluşan ilk koleksiyonunu basına tanıtmıştı.
Benim için kadın daima muhteşem ve şık olmalı. Bence her şeyden önce kadın kendine bakmalı.
Ajda Pekkan'ın özel bir firma adına hazırladığı koleksiyonlar sadece 50 bin adet üretildi.
Yok, karar verdim ayrılmaya kesin senden. Boş saatlerinde geçersiz benim için imkan yok.
Türk pop müziğinin tartışmasız en büyük ismi.